Kur'an'ı okumaya başlarken daha önce atalardan, hocalardan, gelenekten duyduğunuz tüm ön kabulleri bir anlığına zihinsel bir askıya alın. Bırakın, önce kitabın kendisi, Allah, sizinle doğrudan konuşsun. Bu ayet aslında şunu demek istiyor diyen o iç sesleri susturun ve sadece metne odaklanın. İkinci adım, doğru araçları edin. Bir yolculuğa çıkarken nasıl ki haritaya, pusulaya ihtiyaç duyarsanız, Kur'an'ı anlama yolculuğunda da bazı temel araçlara ihtiyacınız var. Bunlar, birincisi, anlaşılır bir meal, yani Kur'an çevirisi. Günümüzde birçok değerli alimin hazırladığı, dili sade ve modern çeviriler mevcut. Mümkünse tek bir meale bağlı kalmayın. Anlamakta zorlandığınız bir ayet olduğunda iki veya üç fark. Dördüncü ve en önemli adım, hayatına uygula ve soru sor.